Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu sefer Ultimate Custom Night'a devam ediyoruz arkadaşlar. Ben tabi hemen tekrar ekleyeyim. Tabi her zaman gibi unuttum herkes ama olsun, ben aklımda, pardon. Aklımda yani. Aslında aklıma değil, hani daha demin baktım, hani fotoğrafa baktım hani kimler var kimler yok diye. Öyle yani <laughs> aslında. Tamam hani yoksa unutuyorum ben yani. 20 20 hepsini 20 alalım da. Hepsini oynayalım 20 30 da. 20 20 20. 20 20 20 20. O zaman animatrikleri eklene kadar videonun buraya gidiyor. Bize Hippo, Big Patch. Tamam. Rockstar Freddy şurada. Rockstar Chica, Rockstar Foxy. Tamam. Bunu da ekleyelim de sonra bir sıkıntı olmasın. Tamam. Bizim son görevimiz arkadaşlar bu şekildeydi. Hatta şunun ikisini kapatalım daha güzel olsun. Heh. Şimdi açık olunca sıkıntı oluyor. Bizim oyunumuz aslında buydu. Bu. Yani biz aslında bunu oynadık. Şimdi alalım ben tabi ofisten şunu da bir açayım. Anladım. Sonra ben biraz bir dışında oynadım. Yani ben de aslında arkadaşım oynadı. Öyle oldu. Neyse. Şimdi o zaman ben başlamak istiyorum. Yani şimdi ben ilk önce tabii bir tane başta ölüyorum çünkü yani ölüm gibi gözüküyor, bilmiyorum. Neyse bakacağız bakalım. Artık zor. Çok zor hatta. Öyle böyle değil. Başla. Çok zor ya. Çok zor. Evet. Neye başladık artık bakalım. İşte basın da olmaz. Arası unuttuk yine.
Please deposit 5 coins. Please deposit. Thank you for depositing 5 coins.
Please deposit 5 coins. Please thank you for depositing 5 coins. Please deposit. Thank you for depositing 5 coins.
Oğlum bir gel tabi. Hayır hayır. Uzan. Foxy uzan. Tamam dur. Bitti. Az kaldı. Yarısında kaldı. Yarısını istedi. Yarısını istedi. Az kaldı hadi. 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 Tabi şarj sıkıntı var azıcık. Sus. Tamam. Aç şimdi şeyi. Yok. Şimdi açma. Daha açayım mı? Dur. Merhaba. Tamam. Açayım mı? Aç. Oğlum ben orada ölmüştüm ya daha demin gece. O sıkıntı işte ya. Aç. Saatimiz 4'e geliyor. Daha 4'müş lan. Oğlum ben saat 5 falan sanıyorum. Saat 4'müş. Tamam. Sakin olmamız lazım. Sakin. Kimse yokmuş gibi sanki. Böyle kimse yokmuş gibi.
I'm ready for my close-up.
Sakin yani biraz. Böyle. Lan evet var ya. Sen duydum var ya dur. Of.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5.
Lan dur.
Thank you for depositing 5 coins.
Sus. Tamam. Mizgmen abimiz kızıyor. Lütfen ben ses çıkarmayın. Ama ses çıkarmayın diyorum. Ben ses açıyorum ya. Abi diyorum.
I'm ready for my close-up.
Nasıl bir şeysem artık. Neyse. Saat 5. Ulan. Çıkartmam lazım. Öldük. Ben de kendime gelmem lazım. Uzan.
Deposit 5 coins. Thank you for depositing 5.
Buraya geçtik. Geçtik. Onun da aynı bu arada. Gittim. Hoş biz yine karşıladı. Oh be, aslında kolay lan bir şey. Ay yine Freddy Fox aslında gece boyunca kolay.
私はここで同じ冷たい朝飯を再び食べている。
Oy.
私はコーンフレークが嫌いだ。
Lan telefonumda ses unutmuşum.
それは十分に美味しいが、私の口の中を切り裂き、後で後悔することになる。
Oh valla geçtik.
しかし私は、それこそが戦士 であり、集中と秩序を学ぶ一環だと思っている。
Zorladı ama olsun.
たとえお前がコーンフレークで口を切ったとしても、そしてお前がそれをもう一度食べようとすると、口の中をさらに痛めてしまうので、それ以上悪化させないよう、それ以降は柔らかい食べ物を食べなければならない。
Yavaş
我が人生とこのかよばき口が呪わしい。
Hep aynı görüntüler.
私ははるか昔 のこのような日を覚えている。
Hep aynı yani hiç değişmiyor.
はあ！笑いカワセミは事故ではなかった。私は死ぬ日までそのバカな熊をトロールするつもりだ。それではまた、我が人生と目的の状態について何が言えるか。目的はあるのか？私はそれを持っていたのか？それは深い謎だ。怒りの道場に座って、誰かいないか？私はどうしてもトイレに行かなきゃいけないんだ。解決できないと思う。それは自ら呼ぶもの。私はそれを何と呼ぶべきかと思った。慣れなければならないと思う。ここのアンタゴニストになるつもりなら、私は少なくとも私の隠れ家の名前を持たなければならない。私は自分の時間と何か関係があるのか？
Evet, şimdi akabinde benim aklıma bir şey geldi. Mangle eklesem. Tamam mı? Peki Mangle eklemeyi düşünüyorum zaten de. Mangle eklesem. Mangle yani şu gördüğünüz bizim klasik Mangle eklesem şunu. Her tablet açtığımda ve Ventika bassam acaba olur mu? Hani ha? Şöyle deneyeyim, şu Mangle'ı açayım. Her şey yaptığımda öyle olsun, tamam mı? Şimdi Rockstar Bonnie'yi yapamam çünkü her defasında onun gitarını oynayacak değilim. Ben size oyun yapmak istiyorum. Fazladan zorlama bize. Aynen. <clears throat> Mangle'ı şey yapacağım. Öyle yapacağım. Bakalım olacak mı? 6700 bence iyi. Aynı şey devam ediyor. Sadece bir şey sıkıntısı olacak abi ya. Ne yapıyorum ne ben sıkıntı bize. Lan dur. Aman az dur buraya gel. Lan dur. Bak plan şu şekilde. Şimdi her şeyi açtığımızda, tablet açtığımızda ne gelmesin ya.
Today is all about me, me.
Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Ulan aç biraz ben aç. Yani şey ben demişim şey. Wonder Mesh ne ben lan falan falan kalmadı takılmış. Oğlum ne yapıyorum bak git başımdan. Zaten moralim bozuk.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Bak şimdi. Abi sıkıntı ya. Dur şunu yapayım ben. Abi yorum varsa da şunu yapmam lazım. Yok sıkıntı büyük. Oğlum. Gidin başından. Siktir.
Don't get distracted.
2'ye bas 2'ye.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please thank you for depositing 5 coins.
Uza 2'ye kadar bakalım saat şu an 2. Tam kaça kadar ineceğiz acaba merak ediyorum. Ha şarj şu an bayağı geçecek ama. Yapacağım bir şeyim yok. Aç. Şöyle bir şey yapalım. Neyse. 3'e oldu saat şu an. Hadi bakalım. Yaparsam çok iyi olacak. Yaparsam 10 numara 5 yıldız. Siktir.
2'ye bas, 2'ye bas, 2'ye bas. Hemen. Lan git.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Of. Şu an var ya fena gerildim ya. Şu an var ya 3'em.
I'm ready for my close-up.
Ben de reklam açacak şimdi hazır oldum. Tamam. Hadi ezberlemişim ya. Ya şuraya aldım. Şu kadar ne vakti?
Please deposit 5 coins.
Ha, ne şu vakti?
Please deposit 5 coins.
Bak.
Thank you for depositing 5 coins.
Sen de. 4'em. Sıkıntı fazla. Tamam. Sıkışma öyle hemen. Freddy gelmedi mi? 4'em. Uza. 4'em. 5'em. Aman. Hadi bakalım. 5'em oldu saatim şu an. Ulan dur 2'ye basmam lazım şu an. Şu an sırası değil. Astır. Uza.
Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Aç. Aç tamam bitti. Yani az kaldı. 15 saniye kaldı şurada. Şurada ölme. Allah aşkına dayan şurada. Dayan az kaldı. Hadi dayan az kaldı. Dayan az kaldı. 121 hadi. Abi sen balona geliyor falan böyle. Geçtim. Geçtim lan. İşte bu.
İçtim mi? 6700 yaptık ama cutscene gelmedi. Ben cutscene bekledim. Neyse işte. 6700 az yaptık be. 6700 az yaptık. Şimdi Nightmare neyi? 10 dayak yiyeceğim ve artık Nightmare Fredbear ve Nightmare artık ekleme zamanı geldi. Çünkü bu en kolay olan onlar kaldı. Bir de Phantom Man kaldı. Şimdi ben yavaştan 6800 ve Nightmare'e eklemek istiyorum artık. Ekleyelim. 7000. 7000'i bugün, yani şu an bu akşam veya bu akşam bunu 7000 yapmak istiyorum artık, yeter. Yapalım bakalım, hadi bakalım. 20 abi, Nightmare çok sıkıntı bize. Nightmare Allah kahretsin seni. Neyse. Hadi. Başladım. Başla. Lan. Bak şöyle. Aç şunu. Tamam. Ben şöyle bir durayım. Tamam. Arkada müzik ben çalsın düzmüşler. Şarkı söyle. Hadi şöyle çalsın. Tamam mı? Aç şimdi bunu da. Bunu da aç şimdi, jeneratör aç. Şu an test tıkladığında ne bileyim biliyor musunuz mu?
Smile.
Ananı. Oğlum karanlık oldu ya içerisi. Görmedim. Ripple var bana, Ripple. Önemli mi diyeceğim, o kadar önemli. Çıkarımı kaç şimdi bir yerden zaten çok zor kişiler var. Burada dönmek istemiyorum ben. Daha fazla. Ha. Şuraya bas artık ha. Ha.
Don't get distracted.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins.
Bak sus.
Thank you for depositing 5 coins.
Sağ bir. Biraz ısınsın. Sonra soğusun. Sus lan. Aç şunu.
2 1. Bizim bu hayatta bir şeyler ne olacak merak ediyorum ya. Biz ne böyle William. Aa, çok iş geliyor ya. 2 yap 2 2. Biraz çünkü. Susadı şunu. Tamam. Hadi bakalım. 2. Gerildim lan ben. Abi ben gerildim ha. Filmi yapayım da sonra. Uzan.
Please deposit 5 coins. Please deposit. Thank you for depositing 5 coins.
Abi biraz nefes alalım. Şu an konuşamıyorum bile. Konuşamadım ki hazır boşken ettim. Geldi. Bas şuna.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5. Thank you for depositing 5 coins.
Lan saat 4 oldu, bakalım az kaldı yine. Saat 5 oluyor şimdi, az kaldı. Tabii reklamlar çıkacak herhalde. Çıkabilir. Çıkmadı. Merak etme, ben reklam beklerdim. Çünkü bazen bizi elçi bizi bazen şey yapıyor, kandırıyor. Ah, şunu şöyle yapalım. Tamam. Sus. Yok hayır. Tuvalete bakmıyorum az sonra. Bakarsan neyi?
Sus lan. Ben bakmayacağım tablete. Ya yok abi az kalmış lan şurada. Neyine bakayım ben tablete Allah aşkına. Geçtim bu arada. 7000. Kaldı 1000 skor. Hadi bakalım. Biz motorun 7000 skorla Toy Chica'nın kartını sizi baş başa bırakıyorum. Ulan yine kime aşık oldum merak ediyorum lan. Her sene aşık olan Chica'yı, Toy Chica'yı karşınızda görüyorsunuz. <clears throat>
Dear Diary, yesterday was so amazing, and I met such a wonderful guy.
FNAF.
But I don't think it was meant to last, for my heart belongs to another.
Neyse.
He's so amazing and strong and so, so cute.
Lan he diyor she çıkıyor bazen.
I've been thinking about him all day, and I think he's really into me too.
Belli olmuyor. Yani ben kadar çıkıyor. Ne bileyim.
He's the only one for me.
Chica'da bunu beklemezdim.
I just know it. And I know just how to get him. Look at those strings. Those long, beautiful strings. He'll be mine by the end of the day. I just know it. I told him to come over later. That should be enough. And if he doesn't show up, I'll just go to his house. And if he doesn't open the door, I'll just find a window. Chimney's always an option. Or I could set the house on fire and wait for him to run out. Then he could run into my arms. There is only one thing that could possibly go wrong.
Abi işte mi? Her şeyi bekledim ama Puppet'tan bunu beklemezdim. Puppet öldürecektim puştu. Neyse. Evet arkadaşlar 7000 skor. Bitti bu kadar. Şimdi şu katını artık açıklayayım. Aslında oyunu açıklayayım. Oyundaki oynadığımız yer cehennem. William'ın cehennemi. Bizim oynadığımız kişi arkadaşlar williamafton oluyor. Biz şu an William'ı oynuyoruz. Hani biz katil şu an oynuyoruz. Katil yani şu an yani işte bu çocukları öldüren işte bu hani Amerika parça etti içindeki ruhlara serbest bırakan kişi oynuyoruz yani.
William Afton. Burası William'ın cehennemi. Burada ve bu kadar kişi, yani bu kadar animatronik diyeyim, bu kadar maskot mu diyeyim, neyse ne, bu kadar robotların bu arada bize Golden Freddy'nin bize kullandığı kişiler desek olur. Çünkü buradan neredeyse çoğu var, çoğu yok. Çoğu artık çoğu da hani çoğu demiş ki bana kardeşim ben istemiyorum böyle şeyler demiş herhalde. <laughs> Herhalde ama yani FNAF 1'in hepsi dedi tamam, hepsi tamam demiş ama FNAF 6'nın hepsi tamam demiş. İşte Sister Location'ın bazı animatronik'e tamam demiş herhalde. Öyle öyle gitmiş. William Afton şu an cehennem arkadaşlar. William Afton şu anda acı çektiğini ve nasıl yanarak acı çektiğini görüyoruz yani. Onda Old Man Consequences mini games'inde var. Nasıl acı çektiğini onu yavaşlattığımızda saçma sapan bir hani birkaç tane böyle bir kelime çıkıyor işte manyak falan filan diye bir şeyler sallıyor. Öyle bir şeyler var. Öyle bir mini games daha var. Bir de şöyle bir şey var. Fredbear'ın jumpscare var burada. O Fredbear jumpscare aslında FNAF 1'deki Golden Freddy burada var. Nasıl var? Eğer Golden Freddy'yi bir yaparsanız arkadaşlar Fredbear sizce jumpscare yapıyor yani. Dead Coin eğer bunun üstüne kullanırsanız öyle bir şey oluyor. Old Man Consequences 1 yapın. Onunla bir şey oluyor. Bu şekilde. Bu arada gizemli karakterler de şu oluyor. Kimler var? Nightmare Chica var. Lolbit var. Bonnet var. İşte efendim Plushtrap falan filan var. Onlar var. Gizli karakterleri kişiler ise. Bu kadar yeterli. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla Ultimate Custom Night istiyorsanız bir de beğenmeyi ve kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay diyorum. Ha bu arada unutmadan şunu da söylemek istiyorum. Eğer bana yani benim yani sizin bana önerdiğiniz bir gece varsa bana söyleyin. O geceyi oynayayım ben. Yani videoda oynayayım. Siz bana challenge yollayın. Ben challenge'ı oynayayım. Tepkimi de söylerim. Hani nasıl bir tepki işte veya zorluk falan filan. Yorumlarım bir şekilde. Ama kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay diyorum. Bu kadar yeter herhalde. Artık yani fazla uzun olmadı. Uzun olmasını pek istemiyorum çünkü uzun olunca videonun hani yüklemesi çok uzun sürüyor. Neyse abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Lan. Ha, bay bay.